İhtiyacınız olan tek Facebook reklamları içeriğine hoş geldiniz. Bu videoda size Facebook ve Instagram reklamlarında nasıl başarılı olabileceğinizi Facebook'un kendi ağzından anlatacağım. Facebook, yeni adıyla Meta, performans beşlisi dediği beş adet taktik ile satışlarınızı arttırmayı vaat ediyor. Bunu bizzat kendi resmi sitelerinde etkisi verilerle kanıtlanmış beş taktik olarak paylaşıyorlar. Birçok platformda yüksek ücretlerle satılan Shopify eğitim serilerinin aksine bu kanalda ücretsiz Shopify eğitim serisi paylaştım ve kısa sürede gösterilen ilgi son derece hoşuma gitti. Facebook reklamlarına da değinmemi isteyen takipçiler için aynı zamanda reklam pazarlama içerikleri de çekmeye karar verdim. Umarım bu ücretsiz içeriklerden doğru şekilde faydalanır ve kendi finansal özgürlüğünüzü kısa zamanda ulaşırsınız. Gelelim konumuza. Facebook'un bu beş satış arttırıcı reklam taktiğinin detaylarına hem bu videoda hem de ilerleyen zamanlarda örnekleriyle çekeceğim yeni videolarda değineceğim. Bu nedenle videoyu beğenip kanala abone olmayı ve e-ticaret satışlarınızı bir an önce arttırmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Taktik bir. Dönüşümler A P I'yi. Dönüşümler A P I'yi Facebook reklamlarında başarılı olmanın önemli bir bileşenidir. Bu A P I, iOS on dört sonrasında ortaya çıkan değişikliklere uyum sağlamak için kullanıcıların dönüşüm verilerini daha doğru bir şekilde takip etmelerine olanak tanır. Eğer siz sitenizdeki sepete ekleme, alışveriş, içerik görüntüleme gibi verileri doğru şekilde Facebook hesabınıza yani Facebook pikselinize aktaramıyorsanız sizin bunun üzerine kuracağınız reklam senaryolarının hiçbir önemi yok. Öncelikle bunu sağlam almanız gerekiyor. Biz genelde altyapı olarak Shopify kullanıyoruz ve Shopify bu verilerin doğru aktarımı konusunda son derece başarılı. Shopify'in içerisinde siz zaten Facebook kurulumunu otomatik olarak yapıyorsunuz ve bunu yaptığınız zaman ekstra bir hamle yapmanıza da gerek kalmıyor. Facebook, dönüşümler A P I'ini doğru ayarlayan Meta pikseline sahip reklam verenlerde cost per action'ın yani eylem başına ücretin yüzde on üç düştüğünü söylüyor. Ve bu veriyi de yaptığı yirmi sekiz adet küresel deney sonucunda elde etmiş. Yani Facebook bize diyor ki bakın siz dönüşümler A P I'ini doğru bir şekilde ayarlayın, doğru bir partner platformu kullanarak ayarlayın Shopify gibi. Ben sizin eylem başına ücretlerinizi daha da düşüreceğim. Çünkü ben daha doğru öğrenmiş olacağım sizin ne istediğinizi diyor aslında bize Facebook. Taktik iki. Reklam performansını iyileştirmek için reklam setlerinizi birleştirin. Benzer meta reklam setlerini ve kampanyaları birleştirmek bütçenizi daha verimli kullanmanıza yardımcı olur ve dönüşümler amaçlı reklamları kullanan reklam verenler için eylem başına ücreti düşürebilir. Bunun hakkında yine yaptığı bir deneyde Facebook yüzde kırk bir oranında daha fazla dönüşüm aldığını reklam verenlerin tespit etmiş.
Bunu da kendi resmi platformunda paylaşıyor. Aynı anda benzer reklam setleri yayınladığınızda bu reklam setlerinin her birinin öğrenme fırsatı azalıyor ve bu nedenle daha az sonuç elde ediyorsunuz. Ama reklam setlerini birleştirdiğinizde ihtiyacınız olan sonuçları daha hızlı bir şekilde elde etmenize yardımcı olur ve bu da istikrarlı sonuçları daha erken göreceğiniz anlamına gelir. Örneğin siz bir reklam setinizde on sekiz ila yirmi beş yaş arasını hedefleyip diğer reklam setinizde yirmi altı ila otuz beş yaş aralığını hedefliyorsanız bunu yapmayın. Bunu siz direkt on sekiz ila otuz beş yaş arası neyse yaş aralığınız hepsini birleştirin. Yani yaş aralıklarına göre bölmeyin. Hatta mümkünse ilgi alanlarına bile bölmeyin. Direkt siz genel hedefleme yapın. Facebook zaten kendi yapay zekasıyla pikselinizdeki verilere dayanarak istediğinizi, e, sizden daha iyi biliyor. O nedenle sizin sadece burada yapmanız gereken Facebook'un yani Meta'nın elini biraz daha rahatlatmak. Yani ona bir oyun alanı sağlamak. Siz aynı zamanda eğer ilgi alanlarına göre örneğin işte birkaç marka yazıp o markalara göre farklı farklı reklam setleri oluşturuyorsanız bunların çakışma ihtimali de yükseliyor ve sizin bir reklam setiniz diğer reklam setiyle kendi içerisinde yarışabiliyor. Bu da verimsizliğe yol açıyor, satış gelmemesine yol açıyor, Facebook'un öğrenememesine yol açıyor. Bunun yerine yine hedef kitleleri hepsini birleştirebilirsiniz. on tane farklı marka adı yazarak ilgi alanlarına göre reklam setlerini ayırmak yerine bu on markayı tek bir reklam setinde birleştirebilirsiniz. Yani örneğin diyelim sizin günlük bin lira bütçeniz var bir kampanya için ve bu kampanyayı beş tane reklam setine böldünüz. Her birine iki yüz lira bütçe verdiniz ve her birine farklı ilgi alanları seçtiniz. Bunun yerine siz bu beş reklam setindeki tüm ilgi alanları tek bir reklam setine taşıyıp o reklam setine direkt bin lira deyip bu şekilde reklam verebilirsiniz. Reklam seti içerisindeki e, reklam adedinin ise en fazla beş e, adet reklam olacağına e, özen gösterin. Bunu Facebook kendisi öneriyor. Eğer siz de reklamlarınızı bu şekilde farklı reklam setlerine bölüyorsanız, herhangi bir sadeleştirme, birleştirme yapmıyorsanız bu işlemi yaptıktan sonra performansınızı takip edin. Performansınızda mutlaka bir artış olacaktır. Emin olun, ayda milyonlarca dolar reklam harcayan markalar bile elli yüz adet reklam setleri, kampanyalar değil, son derece sade iki, üç, belki dört kampanyayla tüm reklamlarını sürdürüyorlar. Taktik üç. Geniş hedeflemeyi açın. Konum, yaş, cinsiyet ayarlayın fakat hedef kitlenizi ilgi alanları veya davranışlara göre daraltmaktan kaçının. Facebook'un bize kendi resmi sitesinde verdiği taktik tam olarak bu. Hedef kitlenizi bir milyon ila on milyon arası kişiye erişecek şekilde ayarlayın diyor ve gerisini bana bırakın diyor. Ama siz Facebook'u yani Meta'yı ilgi alanlarına veya davranışlara göre hedef kitlenizi ayarladığınızda, böldüğünüzde bu biraz daha yapay zekanın çalışma alanını daraltıyor. Sizin ona geniş bir çalışma alanı sunmanız gerekiyor. Çünkü kendisi zaten kendi yapay zeka sistemiyle sizin ihtiyacınız olan müşteriyi gidip buluyor. Reklamları hazırlarken reklam setinde hedef kitle kısmında Advantage detaylı hedefleme kısmını göreceksiniz. Burayı mutlaka açın ve detaylı hedeflemeye izin verin. Bu sayede eylem başı ücretinizin yüzde on iki düşeceğini Facebook size vaat ediyor. Taktik dört.
Mobil uyumlu videolar. Mobil için tasarlanmış video reklamlarıyla daha fazla dönüşüm elde edin. Mobil uyumlu video reklamlarını kullanarak müşterilerin dikkatini çekin ve daha fazla dönüşüm elde edin. Eylem başına ücretinizi azaltın. Facebook'un size vermiş olduğu dördüncü taktik bu. Kampanyalarında mobil öncelikli kreatifleri, yani dikey en boy oranına sahip ya da on beş saniyeden daha kısa videoları kullanan küçük işletmelerin mobil öncelikli kreatifleri kullanmayan kampanyalara kıyasla yüzde on iki cost per action, yani eylem başına ücrette düşüş sağlandığını gözlemlemiş Facebook. Ve bu nedenle aslında siz de şöyle bir düşündüğünüzde sizin ya da çevrenizdekilerin ne kadar fazla TikTok'ta ya da Instagram Reels'larında ya da YouTube Shorts'larda vakit geçirdiğini ve o dikey videoları hızlıca tükettiğini göz önüne aldığınızda aslında onlara ulaşmanın, yani potansiyel müşterilerinize ulaşmanın şu anki dönemde en iyi, en efektif yolu bu dikey en boy oranına sahip ve on beş saniyeden daha kısa olan videolardır. En önemli mesajınızı veya fikrinizi videonuzun ilk üç saniyesinde sergileyin. İnsanların işletmenizi hatırlama olasılığını arttırmak için logonuzu veya şirketinizin adını da ekleyin. Instagram Reels'ta gezerken e, siz videoları tek tek yukarı doğru kaydırırken aslında sizin için önemli olan oradaki ilk üç saniye. Eğer e, sizin dikkatinizi çekiyorsa o video, izlemeye devam ediyorsunuz. Bu nedenle reklamlarınızın da ilk üç saniyesi dikkat çekici olmalı ki devamını da izlesinler. Sessiz görüntülemeye uygun reklamlar tasarlamak. Çoğu insan telefonlarında ses kapalı olarak geziniyor. Bu nedenle mesajınızı iletmek için sese çok güvenmeyin. Bunun yerine metin veya altyazılar ekleyin ve sesi hikayelerde veya Reels'ta olduğu gibi videolarınıza yapılan keyifli bir ilave olarak kullanın. Eğer e, bu taktikleri kullanırsanız mobil uyumlu video reklamlarından daha yüksek performans alacaksınız. Facebook'un verdiği performans beşlisi taktiklerinin sonuncusu ise reklam testleri. Kesin olarak kazanan stratejileri seçmek için testler yapın diyor Facebook bize. Hangi yaklaşımın daha iyi performans sağladığını anlamak için reklamlarınızı bir A B testi ile karşılaştırın. Ve bunun sonucunda ise yüzde otuz sonuç başına ücretinizin düşeceğini söylüyor Facebook size. E, bu nedir? Kreatif test etme. Örneğin dikey videolar ekleyin. dört beş, iki üç, dokuz on altı oranlarında dikey videolar ekleyin ve performanslarını test edin. on beş saniyeden daha kısa videolar ekleyin ve uzun videolarınıza kıyasla performanslarını test edin. Sadece görseliniz varsa yanına bir video ekleyin. Sadece bir videonuz varsa yanına bir görsel ekleyin. Performanslarını karşılaştırın. Ve her seferinde test ederken sadece bir tane değişkeni seçin. Yani reklamınızdaki diğer her şey aynı olsun. Eğer video ekleyecekseniz sadece o video farklı olsun. Ya da bir metin ekleyecekseniz sadece o metin farklı olsun. E, ya da bir başka bir format ekleyecekseniz sadece o format farklı olsun. Aynı anda birden fazla değişiklik yaparsanız performans değişikliğinin neyden olduğunu anlamanız biraz zor olacaktır. Ve bu testleri en az iki hafta boyunca sürdürün diyor Facebook size. Çünkü Meta'nın reklam sisteminin bilgi toplamasına izin vermek için reklamlarınızın belli bir süre açık kalması gerekiyor. Ve bu nedenle bu da iki hafta boyunca sürdürmeniz anlamına geliyor yapacağınız değişiklikleri. Bugün size performans beşlisinden bahsettim.
Facebook bu performans beşlisi kriterlerini Haziran iki bin yirmi üçte yayınladı ve bunlara uyan işletmelerin performanslarının daha arttığını söylüyor bize. O nedenle mutlaka siz de işletmenizde, markanızda bu kriterleri göz önünde bulundurarak reklamlarınızı vermeye başlayın. Umarım video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda biraz daha bu performans beşlisinin detaylarına değineceğim. Farklı reklam stratejilerinden bahsedeceğim. Bizim için aslında Facebook'ta en önemli olan şey müşteriyle temas ettiğimiz nokta, yani kreatiflerdir, reklam kreatifleridir. Sizin için ben sonraki videolarda hangi reklam kreatiflerini kullanırsak nasıl performanslar alabiliriz, reklam kampanyalarımızı nasıl kurgulamalıyız, Facebook reklam hesabımızda kaç adet kampanya, kaç adet reklam seti, kaç adet reklam olmalı, hepsinden bahsetmeye çalışacağım.